Sevgili Bursaspor TV izleyicileri, takımımız Bursaspor şampiyonluğun ardından bugün üstü açık otobüslerle yöneticilerimiz, futbolcularımız, teknik direktörümüz Özlüce'den yola çıktılar. Şimdi heykeldeler, heykelden geçtiler. Heykel heykel olalı böyle kalabalık görmedi. Burada her yaş grubundan insan var. Teyzelerimiz, dedelerimiz, gencecik bebek, genç kızlar, delikanlılar, bebekler, çeşit çeşit insan var. Merhaba.
Merhaba.
Bursalısınız tabii ki.
Vallahi bir Bursalıyız, doğma büyüme Bursalıyız. Ailemizle geldik kutlamaya. Yani bileğimizin hakkıyla bu şampiyonluğu aldık. Çok mutluyuz. İstanbul üç büyükleri, yani bir Anadolu'dan böyle bir şampiyon çıktı. Ve Trabzonspor'da bizim kardeş takımımız oldu. Çok mutluyuz. Kelimelerle anlatamam.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Aynı şekilde eşime katılıyorum.
Gözümüze uyku girmiyor heyecandan, değil mi?
Tabii tabii tabii. Vallahi
Hayırlı uğurlu olsun şampiyonluğumuz.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, çevirdiğimizde konuşuyoruz. Herkes zaten coşkuyla konuşuyor. Merhaba.
Merhaba.
Ailenizle buradasınız.
Evet.
Evet.
Hanımınız, çocuğunuz. Evet.
Çocuğum.
Neler hissediyorsunuz?
Vallahi süperiz yani. Bu mutluluğu yaşattığı için Bursa
Bursa'mız Bursa.
Gurur duyuyoruz.
Spor'a teşekkür ediyoruz.
Bursa Bursa olalı böyle mahşer görmedi.
Görmedi.
Şimdi dürüstçe bir şey söyleyin.
Göremez de zaten.
Daha önce Bursasporlu muydunuz?
Hep Bursasporluyuz biz.
Evet.
Ama emin olun İstanbul takımlarını tutanlar da bugün Bursasporlu olmuştu.
Hepsi var.
Olmuştu. Değil mi?
Evet.
Bütün Bursa 3 milyon.
Hepsi.
Topyekün Bursalıyız.
Milyon değil. 3 milyon değil. 70 milyon Bursaspor.
Topyekün hepimiz Bursasporluyuz. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun.
Bursaspor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Ay, mutlu musunuz?
Hem de çok. Hem de çok çok çok.
Herhalde. Heykel heykel olalı böyle kalabalık görmedi.
Görmemiştir. İnşallah devamı gelir.
Doya doya gezin.
Doya doya her sene inşallah olacak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Mersi, çok teşekkürler. Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Helal olsun size.
Sağ olun.
Önce kazandınız, Trabzonspor kutluyoruz. Kardeş takımımızsınız.
Teşekkür ederim.
Neler hissediyorsunuz?
Vallahi çok güzel bir duygu. Yani ben yıllardır böyle bir duygu yaşamadım. 25 sene önce en son şampiyonluk duygusu yaşadım. Bir de bugün Anadolu takımı olarak bir şampiyonluk duygusu daha yaşadığımız için kendimi mutlu hissediyorum.
61. dakikalarda Bursa artık Trabzon diye bağıracak. Kardeş takımımız. Çok onurlu. Çok onurlu bir savaş verdiniz. Sağ olun.
Bütün Türkiye gördü bunu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Bursa'ya da feda olsun bu Bursa'ya.
Merhaba.
Merhaba.
Bursa'yı kutluyorsunuz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Süpersiniz. Devam edin hadi. Merhaba.
Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun. Şahane bir duygu değil mi?
Ya şurayı çekin, bizi değil, tribünü çekin.
Mutluyuz. Çok mutluyuz.
İnşallah her sene.
İnşallah.
Her sene.
Bizi.
Real Madrid'e 5 tane atacağız. 5.
Allah sizi kahretmesin. Bu ne? Bremen mızıkacıları mı oldunuz?
Ben bir daha Bursaspor'u şampiyon olarak göremem belki ama arabam onlara feda olsun yani. Arabam gitsin onlar için. Sorun değil.
Bursa şampiyon. Alkışlayın.
Alkışlayın Türkiye. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Sağ ol. İstanbul teslim ol.
Futbolun adaleti varmış. Adalet tecelli etti, işte bu kadar. 2-2, 2-2, sadece 2-2.
Saatler durdu bakın. Ay, saat kulesi o zaman da durdu.
Bursa
Şampiyon olduğumuz saat.
Hep bu saatte kalsın, hiç ileri gitmesin.
Bursa şampiyon oldu. Başka ötesi var mı ya? Fener öldü öldü.
Hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Bursa'nın fıstığı kadifeli gelin çaydan mı geçti? Yanakların alan olmuş konyak geçti. Ah konyak geçti. İçtiğimiz konyak, yediğimiz kaymak. Sen kimin yarisin yavrum, her yanın oynar. Ah her yanın oynar. Arabaya sen bin, faytona ben. Anasını sen al, kızını da ben. Arkadaşlar Bursa ne oldu?
Sevgili izleyiciler, olur mu olmaz mı? İkincilik olabilir ama belki şampiyon olamayız. Seneye kaldı. O sene bu sene gibi farklı düşünceler cereyan etti ama biz yüreğimizin son vuruşuna kadar biliyorduk şampiyon olacağımızı. Bursa'da inandı. Bursa bütün kalbiyle inandı ve işte manzara bakın. Yer gök yeşil beyaz, her şey birbirine karıştı. Artık çok büyük bir olay olmadıkça güvenlik güçleri bile müdahale etmiyor. Keyifle izliyor herkes bu güzel görüntüleri. Trafik kilitlendi zaten. Otomobillerin rahatça seyir halinde olması mümkün değil. İnanılmaz bir güzellik. Sizi baş başa bırakıyoruz görüntülerle.
Ertuğrul Sağlam'a sevgiler.
Dayanamıyorum. Şampiyon Bursa.